Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde doğrusal hareketlerle ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlarsak, duruştan harekete geçen bir otomobil 3t süresince hızlanıyor ve şoför frene basarak t sürede duruyor. Otomobilin hızlanırken aldığı yol x olduğuna göre yavaşlamaya başlayıp duruncaya kadar aldığı yol kaç x'tir demiş. Hemen bir grafik çiziyoruz. Bu grafik VT grafiği, yani hız zaman grafiği. Duruştan harekete geçiyor. Hızlandı. Ne kadar süre hızlanıyor? 3t hızlanıyor. Ardından ne yapıyor arkadaşlar? Dikkat edin. Diyor ki hızlanıyor ve şoför frene basarak t sürede duruyor. O zaman duruş süremiz ne olacak bizim? T. Nereye geldi? 4t'ye. Şurası hızlanırken 3t, dururken de t kadar süre geçiyor. Buraya x demiş arkadaşlar soruda. Bakın otomobilin hızlanırken aldığı yol x olduğuna göre yavaşlayıp duruncaya kadar aldığı yol kaç x'tir? Ve yavaşlama kısmı ise burası, dikkat edersiniz. Yavaşladığı yerde burası. O halde önce şöyle yapalım, diyelim ki şurası bir v olsun. Bir v hızına ulaşmış olsun. O halde x ne olacak burada? V çarpı 3t bölü 2 olacak. Y'ye bakarsak y'yi yazıyorum. Dikkat edin. V burası, T burası. V çarpı T bölü 2 olacak. Üstten ben VT'yi çekersem VT eşittir 2x bölü 3 ve aşağıda yerine yazıyorum. 2x bölü 3 bölü 2. VT yerine ne yazdım? 2x bölü 3 yazdım. 2'leri sadeleştirirsem x bölü 3 çıkacaktır duruncaya kadar aldığı yol arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, doğrusal bir yörüngede duruştan harekete geçen bir otomobil düzgün hızlanarak 20 saniyede 800 metre yol alıyor. Buna göre otomobilin hızlanma ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diyor. Yine grafik çiziyoruz. Duruştan harekete geçiyor. 20 saniyede ne kadar yol alıyormuş arkadaşlar? 800 metre yol alıyormuş. Şuraya kaç yazıyorum? 20 yazıyorum. Bir V hızına ulaşsın. Yine bir VT grafiği. Şurası ne istiyorum? Şuranın ne olmasını istiyorum? 800 metre yazıyorum o halde. 800 eşittir V çarpı 20 bölü 2 dedim. Buradan V eşittir 80 gelecektir arkadaşlar bize. O halde ben burada V eşittir V yerine 80 yazarsam hemen hızlanma ivmesini bulacağım. İvmeyi nereden buluyorduk? Hız zaman grafiğinin eğiminden buluyorduk. Şuradaki açının tanjantını alıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla karşının komşu oranı, yani 80 bölü 20 eşittir 4 metre bölü saniye kare olacaktır cevabımız arkadaşlar.
Düz bir yolda durakta yolcu aldıktan sonra harekete geçen otobüs 10 saniye boyunca 4 metre bölü saniye kare ivmeyle hızlanıyor. Daha sonra 5 saniye boyunca sabit hızla gidip bir sonraki durakta durmak için frene basıyor ve 8 metre bölü saniye kare ivmeyle yavaşlayarak tam durakta duruyor. Buna göre iki durak arasındaki mesafe kaç metredir diye sorulmuş. Hız zaman grafiği V, T. İlk başta dikkat edin, ne yapıyor bu? 10 saniye boyunca 4 metre bölü saniye kare ile hızlanıyor. Şuraya 10 diyorum 10 saniye boyunca. İvmem 4 olduğuna göre her saniyede hızım 4 4 artıyor demektir. 10 saniyede hızım 40 olacaktır arkadaşlar. Daha sonra 5 saniye boyunca sabit hızla gidiyormuş. Dolayısıyla şurası 15'e geldi. 10'du, 15 oldu. Bir sonraki durakta durmak için frene basıyor ve 8 metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlayarak tam durakta duruyor. Dikkat edin şimdi 8 metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlıyorsa, hızım 40 ise ve 8 8 8 yavaşlıyorsa 5 saniyede hızım 0 olur arkadaşlar. Buna göre şuradaki alanı soruyor işte bize. O zaman x eşittir 10 çarpı 40 bölü 2 artı, şurayı buldum. 10 çarpı 40 bölü 2. Şuraya bakıyorum şimdi. 5 çarpı 40 artı 5 çarpı 40 bölü 2. Dolayısıyla x eşittir diyorum. 200 artı 200 artı 100. Dolayısıyla x eşittir 500 metre olacak iki durak arasındaki mesafe. Düz bir yolda aynı yönde hareket eden otomobillerin hızları 35 metre bölü saniye ve 15 metre bölü saniyedir. 35 metre bölü saniye hızla arkadan gelen otomobilin sürücüsü 100 metre kala öndeki otomobili fark edip düzgün yavaşlamaya başlıyor. Buna göre çarpışma olmaması için arkadaki otomobilin ivmesi en az kaç metre bölü saniye kare olmalıdır? Otomobil diyelim şuraya arkadaşlar. Otomobil. Şimdi bu tip sorulardaki mantık şu. Arkadaki araba öndeki arabaya çarpmaması için, öndeki hep 15 metre bölü saniye hızla sabit gidiyor dikkat ederseniz. Arkadaki yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. Buna çarpmaması için tam çarpacağı sırada, tam yaklaştığı sırada arkasına hızı 15 olursa o noktadan sonra artık çarpışma olmaz arkadaşlar. Yani arkadaki araba tam öndeki arabayı yakaladığında hızı 15 olursa artık öndeki araba 15'te gittiği için arkadaki daha fazla yaklaşamayacak. Dolayısıyla çarpışma olmayacak. Buna göre öndeki araba sürekli kaçta gidiyor? 15'te gidiyor. Arkadaki araba ise 35'ten yavaşlayacak. Şurası 35, şurası 15 arkadaşlar. Şunu da çizelim. Bir T sürede buraya ulaşmış olsun. Şimdi dikkat ederseniz Şu yamuğun alanı arkadaki arabanın aldığı yol. Şu alttaki dikdörtgenin alanı ise öndeki arabanın aldığı yol. Aradaki şu üçgenin alanı ise şuradaki 100 metre olacak arkadaşlar. Şurası demek ki kaç olmak zorunda? 100 metre olmak zorunda. Buna göre 35 eksi 15 nereye yazdım? Şu kenarı yazdım. Çarpı t bölü 2 eşittir 100 diyeceğiz arkadaşlar. 35 eksi 15 20 oldu. Şöyle yaparsak şurası 5 olacak. T eşittir 10 saniye olacak. Demek ki T'miz kaçmış? 10'muş. Bunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi ivmeyi buluyorum o halde. Yavaşlama ivmesini. Yavaşlama ivmesi şuradaki açının eğimidir bizim için. Dolayısıyla şurası 20, burası 10. 20 bölü 10 eşittir 2 metre bölü saniye kare arkadaşlar. Bir motosikletli frene basarak düzgün yavaşlamaya başlıyor. Motosikletli durmadan önceki son saniye içinde 10 metre yol aldığına göre motosikletlinin yavaşlama ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Yine aynı şey. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Bakın. Düzgün yavaşladı. Şöyle çiziyorum. Motosikletli durmadan önceki son saniye içinde diyor. Son saniye. Diyelim ki şurası durmadan önceki bir saniye olsun arkadaşlar. Peki. Yavaşlama ivmemiz de A olsun. A, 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 A yavaşlıyoruz. Her saniyede hızımızı A kadar azaltıyoruz. O zaman son saniye, son birinci saniyeden önce ivmemin A olması, hızımın A olması gerekiyor arkadaşlar. Son saniyede ne kadar hızım kalmıştır benim? A kadarlık hızım kalmıştır ve son saniyede o A kadarlık hızım da yok olacaktır benim. Yani sıfıra düşecektir. Dolayısıyla son saniyenin hemen öncesinde hızımın ne olması gerekir? A olması gerekir. O zaman burada ne kadar yol alıyor bu? 10 metre yol alıyor. Yazıyorum şimdi. A çarpı 1 bölü 2 eşittir 10 ise A eşittir 20 metre bölü saniye kare olacaktır arkadaşlar. Şehirler arası yolculuk yapan bir tren 72 km bölü saat hızla hareket etmektedir. Tren düzgün yavaşlayarak 10 saniyede duruyor. Buna göre tren yavaşlamaya başladıktan sonra duruncaya kadar kaç metre yol almıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bu tip sorularda öncelikle yapmamız gereken şey kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmek. Metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate çevirmek için çarpı 3,6 yaparım. Kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmek içinse bölü 3,6 yaparım arkadaşlar. Kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmek için 3,6'ya bölüyorum. Dolayısıyla 72 kilometre bölü saat 3,6'ya bölersem ben bunu 20 metre bölü saniye eşit olacaktır. Şimdi tren ne yapıyormuş? Düzgün yavaşlayarak 10 saniyede duruyormuş. Hemen çizelim grafiğimizi. İlk hızımız var. Kaç? 20.
Yavaşladık, yavaşladık. Kaç saniyede durduk arkadaşlar? 10 saniyede durduk. Buna göre tren yavaşlamaya başladıktan duruncaya kadar aldığı yol kaç metredir diyor. Şurayı soruyor bize. 20 çarpı 10 bölü 2 eşittir 200 bölü 2'den 100 metre yol almış olacaktır arkadaşlar. Doğrusal bir yörüngede hareket eden tren 150 metre uzunluğundaki köprüyü sabit 54 km bölü saat hızla 15 saniyede geçiyor. Buna göre trenin uzunluğu kaç metredir demiş arkadaşlar. Yine 54 km bölü saat 3,6'ya bölersek 15 metre bölü saniye olacaktır arkadaşlar. Bunu belirlememiz gerekiyordu. Şimdi şurada tünelimizi yapalım. Şu tünel. Tünelin boyu ya da köprü. Köprünün boyu kaç? 150 metre. Şu da trenimiz. Trenimizin boyunu soruyor arkadaşlar. Şimdi arka uç tüneli tamamen terk etme ya da köprüyü tamamen terk etmesi demek. Bu arka ucun nereye gelmesi demek arkadaşlar? Şu noktaya gelmesi demektir. Trenin arka ucu köprünün şu ucuna gelmelidir ki tren köprüyü tamamen terk etmiş olsun. Ne kadar sürede terk ediyor? 15 saniyede. O zaman trenin arka ucu ne kadar yol alacak? 150 artı L eşittir 15 metre bölü saniyelik hızla 15 saniye. Dolayısıyla 225 150 artı L, dolayısıyla L eşittir 75 metre olacaktır arkadaşlar. Demek ki trenin uzunluğu 75 metreymiş. T eşittir 0 anda yan yana olan K ve L otomobillerin doğrusal bir yoldaki hız zaman grafiği verilmiştir. Otomobiller tekrar kaç saniye sonra yan yana gelirler demiş. Diyelim ki şurada yan yana gelsinler. T saniye sonra yan yana gelsinler. Bize işte T'yi soruyor. Yan yana gelmek ne demek? Yan yana gelmek şu demek. Her iki K ve L'nin alanlarının eşit olması demek. Yani şu yamuğun alanıyla şu L'nin dikdörtgenin alanı ne olmalı? Birbirine eşit olmalı ki aynı yolları alsınlar ve en sonunda yan yana gelmiş olsunlar diyelim arkadaşlar. O zaman XK eşittir ne olmalı? XL olmalı. XK'yı yazıyorum şimdi arkadaşlar. Taban artı taban çarpı yükseklik bölü 2 de yapabiliriz ya da direkt üçgenin, şu üçgenin ve şu dikdörtgenin alanından da gidebiliriz arkadaşlar. Öyle yapalım. 30 çarpı 2 bölü 2 şuradaki üçgenin alanı artı T eksi 2 çarpı 30. 30 çarpı t eksi 2. Şurası 30, şurası da t eksi 2. Bu eşit olmalı xl'ye. Xl'yi nasıl yazarım? Ben şu dikdörtgenin alanıdır 25 çarpı t biçiminde yazarım arkadaşlar. 30 artı 30t eksi 60 eşittir 25 t dedik arkadaşlar. Attım bunu diğer tarafı 5t. Şurada eksi 30 oldu. Öbür tarafa attım 30t. Pardon 30. Buradan t eşittir. Ne gelecek bize? 6 saniye gelecek. Düz bir yolda hareket eden cismin hızı zamanla şekildeki gibi değişiyor. Cismin hızlanma ve yavaşlama ivmelerinin büyüklükleri birbirine eşittir. Buna göre cisim t süresince kaç metre yer değiştirmiştir diyor arkadaşlar. Hızlanma ivmesini şuradan buluruz. Yavaşlama ivmesini ise buradan buluruz. Buna göre önce hızlanma ivmesini yazıyorum. Dikkat edelim şimdi arkadaşlar. Hızlanma ivmesi nasıl bulurum? Ben şuradaki açının eğimini kullanırım. Yavaşlama ivmesi içinse şuradaki açının eğimini kullanırım arkadaşlar. Buna göre 16 eksi 10 bölü 2. Nedir burası? Şurası 16 eksi 10. Şurası bölü 2. Burası eğimi. Dolayısıyla hızlanma ivmemiz bu. Eşittir yavaşlama ivmesini. Onu nasıl yazıyorum? 16 eksi 4 4 bölü t eksi 6 diyorum. 16 eksi 4 şurası da t eksi 6. 6 bölü 2'den 3 eşittir. 16 eksi 10. 6 bölü 2'den 3. Üste ne kaldı? 12 bölü t eksi 6. Sadeleştirirsem 4 olacak. Şurada 1 olacak. O zaman t eksi 6 eşittir 4 ise t eşittir 10 saniyedir diyeceğiz arkadaşlar. Artık buraya kaç yazıyorum ben? 10 saniye yazıyorum. Buna göre alınan yolu bulalım. Eşittir. Şurası bir yamuk, ortası bir dikdörtgen, şurası bir yamuk. Dolayısıyla yamuğun alanından 16 artı 10, 16 artı 10 çarpı yükseklik bölü 2 artı. Ortası bir dikdörtgen, şurası 4 çarpı yükseklik 16, 16 çarpı 4 artı 16 artı 4 çarpı yükseklik 4 bölü 2 dedik arkadaşlar. O halde x eşittir. 2'leri sadeleştirdim 26 artı 64 artı şurası 20 olacak. 4 ile 2'yi sadeleştirdim 2. 2 kere 20'den şurasına da 40 diyeceğiz. Ne geldi o zaman? 64, 70, 90, 130 metre olacak arkadaşlar.
Doğrusal bir yolda t eşittir 0 anında yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre L aracı durduğunda K aracı ile aralarındaki mesafe, aralarında kaç metre uzaklık vardır diyor. Aralarındaki mesafeyi soruyor. O zaman başlangıçta yan yanaysa bunlar arkadaşlar. Bakın K ve L başlangıçta yan yanaymış. L aracı durduğunda yani 5. saniye anında aralarındaki mesafe soruluyor. Her ikisi de aynı yönlü. Her ikisi de pozitif yönlü. Dikkat ederseniz L yavaşlıyor sadece. K önce hızlanıyor, sonra sabit hızla hareket ediyor. Aynı yönlü olduklarına göre her ikisinin alanlarını bulup farkını aldığımız zaman bize aralarındaki mesafeyi verecektir 5 saniye anındaki. Önce XL'yi bulalım isterseniz. XL sadece bir üçgen. 40 çarpı 5 bölü 2 eşittir 200 bölü 2'den aralarında 100 metre mesafe vardır. XK eşittir diyorum. 30, şu üçgeni yazıyorum önce, 30 çarpı 2 bölü 2 artı 3 çarpı 30. Dolayısıyla XK eşittir. İkileri sadeleştirelim. 30 artı 90 eşittir 120 metre olacak. Peki aralarındaki mesafe nedir bizim için? XK eksi XL'dir. 120 eksi 100 diye yazarsak arkadaşlar buradan 20 metre mesafe olacak aralarında. Doğrusal bir yörüngede duruştan harekete geçerek düzgün hızlanan bir cismin hızı 6 saniyede 12 metre bölü saniyeden 24 metre bölü saniye değerine çıkıyor. Cisim sabit ivmeyle hızlanarak hızı 36 metre bölü saniye olduğunda başlangıçtan itibaren aldığı yol toplam kaç metredir diyor. Başlangıçtan itibaren aldığı yol toplam kaç metredir? Yine grafik çiziyorum. Ne grafiği bu? VT grafiği. Duruştan harekete geçiyorum. Şöyle çizelim. Şimdi dikkat ediyoruz. Ne diyor bana? Düzgün hızlanan bir cismin hızı 6 saniyede 12'den 24'e çıkıyormuş. Şöyle çizelim. Şurası 12 olsun. Şurası da 24 olsun. Şu ikisinin arasındaki şurası kaç olmak zorunda arkadaşlar? 6 olmak zorunda. Sabit ivmeyle hızlanarak hızı 36 metre bölü saniye olduğunda başlangıçtan itibaren aldığı toplam yol kaç metredir diyor arkadaşlar. Şuradan hemen biz ivmesini bulalım bunun. Bakın şöyle aldığımız zaman. Şurası kaç olacak dikkat ederseniz 12 bölü 6. O zaman bu hareketliğin ivmesi 12 bölü 6'dan 2 metre bölü saniye karedir. O halde hep 2, 2, 2, 2 hızı artırdığına göre şurası 6 olacak. Şurası 12 olacak arkadaşlar. Çünkü sıfırdan itibaren 12 metre bölü saniye değerine 6 saniyede çıkar. Daha sonraki 6 saniyede hızını 24'e çıkarmış. Daha sonraki 6 saniyede ise o zaman 36'ya gelecektir bu. Şurası o zaman kaç olacak? 18 olacak.
Şurası da kaç olur? 36 olur arkadaşlar. Dikkat ederseniz 6, 12, 18. Her 6 saniyede bir hızını ne artırıyor demektir? 12, her 6 saniyede bir hızını kaç kaç artırıyor bu? O halde 12, 12 artırıyor. Dolayısıyla 18. saniyede nereye gelmiş olacak hızı? 36 metre bölü saniye değerine gelmiş olacak. Alınan yol soruluyor o halde. X eşittir 36 çarpı 18. Şurada bir üçgen oluştu. Bundan alınan yol soruluyor. Bölü 2 diyeceğiz arkadaşlar. Sadeleştirdim 9. Ne gelecek burası da? 324 metre gelecek değerimiz arkadaşlar. Doğrusal bir yörüngede düzgün yavaşlayan bir harekette durmadan önceki son 4 saniye içinde 64 metre yer değiştiriyor. Hareketlinin ivmesi soruluyor. Buna benzer bir soruyu başlangıçta çözmüştük hatırlarsanız arkadaşlar. Hızım yavaşladı, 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 0 oldu. Durmadan önceki 4 saniye şurasıysa o zaman şuraya ben ne derim? 4A derim. Çünkü 4A'lık hızı kalmıştır. Her saniyede A, A, A kadar azalıyor. O zaman burası kaç metre yol olacak? 64. 64 eşittir 4A çarpı 4 bölü 2 dedik. O zaman A eşittir buradan ne gelecek? Sadeleştirdim. 2, 64 bölü 8 eşittir 8 metre bölü saniye kare olacak yavaşlama ivmemiz arkadaşlar. Durmakta olan bir araç sabit ivmeyle hızlanarak 4 saniyede 40 metre yol alıyor. Buna göre araç 3. saniye içinde kaç metre yol almıştır? Aracın t eşittir 4 saniye anındaki hızı kaç metre bölü saniyedir diyor soruyor. Şöyle çizelim yine. Bir VT grafiği. Hızlanıyoruz. Hızlandık. Şöyle. 4 saniyede ne kadar yol alıyormuş arkadaşlar? Hızlanarak 4 saniyede 40 metre yol alıyormuş. Diyelim ki şurası ne olsun? 4 saniye olsun. O halde şuradaki değerimize biz ne diyelim? V diyelim şuradaki hız değerimize. Şuradaki alan neyi vermeli? 40'ı vermeli. 40 eşittir V çarpı 4 bölü 2 diyorum. V eşittir ne gelecek buradan? 20 metre bölü saniye gelecek. Demek ki V'miz kaçmış bizim? V eşittir 20'ymiş arkadaşlar. Bunu ne yapmış olduk? Belirlemiş olduk. Şimdi 4 saniye 40 metre yol aldırdık. Ne isteniyor benden burada arkadaşlar? Araç 3. saniye içinde kaç metre yol almıştır? Bakın şöyle yapalım. 3, 2, 1 diyelim. Şurası birinci saniye, şurası ikinci saniye, şurası üçüncü saniye. Bizden istenen yer şuradaki alan soruluyor arkadaşlar bize. Hemen şöyle çizelim. Şimdi hareketimizin ivmesi 20 bölü 4'ten kaçtır? 5'tir. Niye? Çünkü her saniyede hızımı 5 5 artırmışımdır ve 4 saniye sonunda hızım kaça gelmiştir? 20'ye gelmiştir. O zaman 5 azalttım 15. 5 azalttım 10. 5 azalttım 5. Burayı da yazdık ve şu alanı bulacağım şimdi. O zaman x eşittir diyorum. Yamuk burası, dikkat ederseniz 10 artı 15. 10 artı 15 çarpı 1 bölü 2. 25 bölü 2'den 12,5 metre olacak cevabımız. Neyi bulduk biz? A şıkkını bulduk. Aracın 4 saniye anındaki hızı nedir demiş. Onu zaten en başında bulmuştuk. V'mizi kaç bulmuştuk arkadaşlar? 20 metre bölü saniye olarak bulmuştuk. İlk hızsız harekete başlayan bir araç sabit ivmeyle hızlanarak 16x kadar yol aldığında hızı 4v oluyor. Buna göre aynı araç aynı ivmeyle hareketine devam ederek 9x kadar daha yol aldığında hızı kaç v olacaktır diyor arkadaşlar. Yine bir VT grafiği. Hızlandırıyoruz. Şöyle. Şimdi burada şuna dikkat edelim bakın. T, 2T, 3T, şuraya 4T diyelim. Şuraya V, 2V, 3V, şuna da 4V diyelim arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim bakın. Şuraya x dersem, şurası 2x, x. Şöyle ayırırsam, 2x, 2x, x. Şöyle ayırırsak dikkat edin. 2x, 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 x diye yazıyorum. Ne oldu? Dikkat edin buradan. X, 3x, 5x, 7x oldu. Toplayın x, 3x, 5x, 7x toplam 16x eder arkadaşlar. O zaman x, 3x, 5x, 7x bir sonrakinde ise 5t anında hızımız 5v olduğunda ne kadar yol alması lazım burada? Şuranın 9x olması lazım. 16x'in üzerine 9x kadar daha yol aldığım zaman hızım nereye geldi arkadaşlar? 5v'ye gelmiş oldu. Aynı doğrusal yol üzerinde aralarında 300 metre olan iki otomobil zıt yönlerde birbirine doğru 2 metre bölü saniye kare ve 4 metre bölü saniye karelik ivmelerle aynı anda harekete başlıyorlar. Otomobiller kaç saniye sonra karşılaşırlar demişler. Bu tip soruları şöyle de yapabiliriz. 4 metre bölü saniye kare. Şuraya da 2 metre bölü saniye kare diyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aralarındaki mesafe ne kadarmış? 300 metre. Biz bunu bağıl ivmeden gidersek 1 bölü 2 AT kare diyorum. 300 metre eşittir 1 bölü 2 çarpı. Birbirlerine doğru geldikleri için ben ivmeyi buradan 4 artı 2 diye yazabilirim. Çarpı t kare diyorum arkadaşlar. Şurada ne oldu? 6, 6 bölü 2'den 3, 300 bölü 3'ten 100, t eşittir. Karekökünü alırsam 100'ün 10 saniye olacak.